Normal bir ilişkide olması gereken bir kavram olan çatışmayı sizlerle paylaşacağım. Evet, kulağa tuhaf geliyor olabilir çatışma. Ama çatışma olmayan bir ilişki ölü ve teğet bir ilişkidir. O yüzden çatışma illaki olacaktır. Olmamasını bekleyemeyiz. Önemli olan bu çatışmanın nasıl çözüleceğidir. Peki nedir bu çatışma? İki veya daha fazla kişi arasında çeşitli kaynaklardan doğan anlaşmazlıklar olarak tanımlayabiliriz kısaca. Peki çeşitli kaynaklardan doğan dedik. O zaman bu çatışmanın nedenleri nelerdir? Sıralayacak olursak, çevresel baskılar, görüş fikir ayrılıkları, rekabet ortamı, belirsizlikler, bireysel farklılıklar ve belki de en önemlisi olan iletişim yetersizliğidir diyebiliriz. Toparlayacak olursak, veteriner hekim ve hasta sahibi ilişkisinde de çatışma illaki olacaktır. Olmamasını bekleyemeyiz. Önemli olan bu çatışmanın nasıl çözüleceğidir, çözeceğimizdir. Peki nasıl çözeceğiz? O da bir sonraki videoda.